Merhabalar. Aslında bugünkü videomuzun konusunu ben Ekim ya da Kasım gibi yapmayı planlıyordum ama bu konuda o kadar çok istek geldi ki ben de siz izleyicilerimin taleplerini tabii ki boşa çıkartmamak için teknoloji firmalarının tarihleriyle ilgili video serimi bu aya çekmeye karar verdim. Bildiğiniz birçok firmanın geçmişten geleceğe bütün hikayesini size buradan sırasıyla anlatacağım. İşte Intel, AMD, Nvidia, Microsoft, Apple bu tarz firmalardan bahsedeceğiz. IBM'den tabii ki bahsedeceğiz. Bunun dışında bir zamanlar efsane olan 3D FX gibi, Abit gibi firmalardan da bahsedeceğiz burada. Bugün yoğun istek üzerine ilk firmamızla başlıyoruz. İlk firmamız AMD, Advanced Micro Devices firması. AMD'nin çok ilginç bir tarihi var. İnişleri, çıkışları, kavgaları, haksızlığa uğradığı dönemler ya da bazı yasal anlamda çok ciddi sıkıntılar yaşadığı dönemler var. Ben size şirketin kuruluş gününden itibaren bu firmanın yaşadığı her şeyi, her safhayı şöyle kabaca bir anlatmaya çalışacağım size. Bütün detaylarına girmeme imkan yok. Onun için süremiz yetmez. Ama bilmeniz gereken çok ilginç şeyleri anlatacağım. Bu sıkıcı bir tarih programı olmayacak. Çünkü AMD'nin tarihi gerçekten çok hareketli, çok değişik şeyler var. Zaten çoğunu da hatırlayamadığım için çoğunun notunu tuttum. Buradan devam edeceğiz. Özellikle okuyucular çok şeyi merak ediyor. Bu işte Intel AMD kavgalarının kökenini, AMD Nvidia kavgalarının kökenini çok merak ediyorlar. Kabaca da burada bunlara değineceğim. Neden bu iki firmanın, bu Intel ile AMD'nin arasındaki ilişki neden bu kadar gergin? Neden bu kadar büyük sorunlar yaşamışlar? Bundan bahsedeceğim. Kısaca hemen bir başlayalım arkadaşlar. AMD bundan uzun zaman önce 1 Mart 1969 tarihinde kuruluyor. Austin, Texas'ta, Amerika'da. O dönemki ünlü bir havacılık firması Fairchild firmasının yarı iletken departmanında çalışan bir grup mühendis firmadan ayrılıyorlar ve 1969 yılında AMD'yi kuruyorlar. Advanced Micro Devices isminde. 1969'da 1975 yılları arasında AMD'nin öyle işlemci pazarına gireyim, ekran kartı üreteyim, işte Intel'e kafa atayım gibi planları kesinlikle yok. AMD bu dönemde sadece logic devreler ve işte devre kartları üretiyor ve ana müşteri kitlesi de sıradan kullanıcı değil, havacılık endüstrisi. Zaten şirketin kurucuları da havacılıktan geldikleri için daha çok Amerika'daki uçak sektörüne yönelik ürünler çıkartıyorlar. Yalnız 1975 yılı AMD tarihi için bir dönüm noktası oluyor. AMD bu dönemde devre kartlarını bırakıp daha büyük şeylerin üretimine geçiyor. AMD 1975 yılında bellek yongaları üretmeye başlıyor ki bugün hala üretmeye devam ediyor farklı firmalarla. Ve aynı yıl AMD işlemci üretimine de başlıyor. AMD 1970'te iki farklı işlemcinin üretimine başlıyor. Bunlardan biri RISC mimarili AM2900 işlemcisi. 4 bitlik bir işlemci. Daha doğrusu aslında bir işlem birimi. Çünkü bunlar tek başlarına kullanılmıyor. Birleştirildikleri zaman 32 bite kadar ulaşabilen devre kartı işlemciler yaratılıyor.
Fakat AMD'nin asıl meşgalesi, asıl ilgilendiği nokta ise Intel'in 8080 işlemcileri oluyor. AMD 1975 yılından itibaren Intel'in 8080 kodlu işlemcisinden başlayarak Intel işlemcilerinin tersine mühendislikle, onlar tersine mühendislik diyor aslında ama bildiğimiz Intel'in çıkarttığı işlemciyi alıp aynısını üretiyorlar. Üzerlerine sadece kendi logolarını basıyorlar. Bunun dışında çok bir fark yok. İşte saat hızlarıyla biraz oynuyorlar. Neyse işte. AMD 1975 ile 1982 yılları arasında Intel'in piyasaya çıkarttığı 80 serisi işlemcilerin kopyalarını üretiyor. Intel bununla pek fazla ilgilenmiyor. Hem o zamanlar şimdiki gibi çok sıkı patent kanunları yok, çok sıkı denetimler yok. Hem de AMD'yi Intel ciddiye almıyor. Küçük firma işte kenarda kumda oynasın diye pek umursamıyor. Fakat 1982 yılında çok ilginç bir olay oluyor. 1982 yılı Intel'in efsanevi 8086 işlemcisini piyasaya sürdüğü yıl. 8086 çok ünlü bir işlemci arkadaşlar. Çünkü siz bugün hala bilgisayarınızda, laptopunuzda bu işlemciyi kullanıyorsunuz. X86 mimarisinin ilk örneği 8086'dır. 8086'yı IBM çok beğeniyor. Şimdi IBM o zamanlar bilgisayar dünyasının ağ babası. Big Boss. IBM ne derse o olur. IBM bilgisayarlarında Intel'in 8086 işlemcisini kullanmak istiyor ama şöyle bir sıkıntı var. O dönem IBM'in en büyük müşterisi Amerikan hükümeti. Daha doğrusu Amerikan ordusu. Şimdi Amerikan ordusunda şöyle bir kural vardır. Asla tek bir kaynağa bağımlı kalma. Şimdi onlar da 8086'yı beğeniyorlar ama Intel bunun tek üreticisi. Tek bir kaynağa bağımlı olmak istemiyorlar. Bu yüzden de IBM getiriyor Intel'i, çağırıyor yanına, diyor ki bak diyor, senin bu 8086'yı beğendim. Kullanmak istiyorum. Ama sen şimdi tek kaynaksın. Ben tek kaynağa bağlı kalmam. Senin yarın ne olacağın belli değil. Batarsın, çıkarsın, belki bana bir üç kağıt yaparsın. O yüzden ya sen bu x86'nın lisansını başka firmalara da verirsin ya da ben seninle iş yapmam. Gider başkasına giderim. Ki bir de o zamanlar henüz x86 piyasada hakimiyet kurmuş bir işlemci değil. İşte o dönemde işte Motorola'nın ya da birçok firmanın RISC mimarili başka güçlü işlemcileri de var. Şimdi Intel IBM gibi büyük bir müşteriyi kaybetmek istemiyor. Kaybetmek istemediği için başka firmalara x86 lisansı vermek zorunda kalıyor işte. Bunların da en önde geleni AMD. Hatta AMD bu lisansı aldıktan sonra IBM ile ayrı bir anlaşma yapıyor. X86 konusundaki ikinci tedarikçi olarak. Bunun dışında şu anda bu lisansı alıp da kullanan bir de VIA diye bir firma var. Ama VIA hani küçük gölün büyük balığı olarak takılıyor. Öyle pazarda çok aktif değil. Onlar gömülü sistemlerde takılıyorlar. Her neyse. 1982 yılından itibaren AMD Intel'in işlemcilerini kopyalayarak değil, lisanslı olarak üretmeye başlıyor. Proses çok basit. Intel işlemci mimarisi çıkartıyor, planlarını AMD'ye veriyor, AMD de aynısını üretiyor. Mu? Hayır. AMD burada şöyle bir çakallık yapıyor. Özellikle 1985-86 döneminde. O dönemde AMD'ye Intel 286 işlemcilerinin planlarını veriyor ve AMD bu 286'yı kendi üretiyor. Ama bunu yaparken AMD şöyle bir üçkağıt yapıyor.
Kendi ürettiği x86 işlemcilerini Intel'in orijinal x86 işlemcilerinden 286 işlemcilerinden daha hızlı yapıyor. Mesela ilk 286'lar Intel'in ürettikleri 12.5 MHz iken AMD'nin ürettikleri 16, 18, 20 MHz'e kadar çıkıyor. Bir de AMD bu işlemcileri Intel'den daha ucuza satıyor. Doğal olarak Intel bundan hiç hoşlanmıyor. Ve 1986 yılında aralarında ilk ciddi kavga çıkıyor. 1986 yılında Intel 386 serisi işlemcilerini piyasaya sürüyor ama bunların planlarını AMD'ye vermiyor. Ben sana vermem planları diyor. Ben anlaşmayı bozdum seninle diyor. Vay efendim sen misin öyle diyen diyor AMD ve Intel'i mahkemeye veriyor. Bak bizim elimizde kapı gibi sözleşme var, anlaşma var. Sen bu anlaşmayı kafana göre bozup beni mağdur edemezsin diye. Uzun süreli bir dava oldu ve bu dava 1994 yılına kadar sürüyor. 1994 yılına kadar dava sürmesine rağmen AMD 386'ını bir şekilde tersine mühendislikle çözüp kendi 386'larını piyasaya sürüyor ama bunlar illegal kopyalar. Yani AMD'ye göre bunlar legal kopyalar, Intel'e göre illegal kopyalar. Neyse 1994 yılında bu iki firmanın arası düzeliyor. Tekrar aynı şeye başlıyorlar. Çünkü bu sefer artık Intel ile AMD arasında bir şey farkı, jenerasyon farkı ortaya çıkmaya başlıyor. Intel 1994-95 gibi Pentium'lara geçiyor. AMD ise 486 mimarisi daha yeni geçiyor. Intel'e sonra Pentium 1, Pentium 2, işte Pentium 3'e doğru giderken AMD uzunca bir süre 486'da takılıp kalıyor. Sonra 1995 yılında AMD artık Intel'in yancısı, takipçisi, daha çok kuyrukçusu olma fikrinden artık uzaklaşmak istiyor. Çünkü kendisi hala 486'da kalmış ama Intel artık Pentium'a geçmiş. Arada artık bir jenerasyon farkı var, bir performans farkı var. Bu yüzden de AMD 1996 yılında ilk kendi özgün mimarisi olan K5'i çıkartıyor. AMD K5. Ve bunu da Intel'in Pentium serisinin karşısına konumlandırıyor 1996 yılında. Bu arada işlemcinin ismi de çok ilginçtir. AMD işlemcisine K5 ismini koyuyor. Sonra K6, K7, K8 diye kodlamaya devam ediyor. Buradaki K harfi Superman serisindeki meşhur Kryptonite'den gelir. Yani AMD şunu demek istiyor. Intel Superman'se ben Kryptonite'im diyor AMD. Yani Intel'in baş belasıyım. Onun en büyük derdi benim diye. Çok iddialı ve biraz da ukala bir tavır sergiliyor. <laughs> Ama çok güzel bir ukala tavır sergiliyor. Neyse 96'dan itibaren AMD ile Intel'in artık yolları ayrılmaya başlıyor. Intel Pentium mimarisinden gidiyor. AMD de kendi K5 serisini çıkartıyor. Sonra K6'ya geçiyor. K6'nın K6 2, K6 3 gibi farklı türevleri çıkıyor. Ha bunlar yine özünde yine x86 işlemcileri. Temel mimarileri aynı ama artık firmalar farklı yollardan gitmeye başlıyor. AMD artık Intel'in takip etmek yerine Intel'e kafa tutma yoluna gidiyor.
Intel de bunu başta çok da önemsemiyor. Nihayet hep şey diyor. Ben işte piyasada bilinen benim. Ana platformun sahibi benim. AMD benim arkamdan geliyor. Ne olacak AMD'den diye takılıp duruyor Intel. Ta ki 1999 yılına kadar. 1999 yılında iki büyük önemli gelişme oluyor. Bunlardan biri AMD efsanevi K7'yi yani ilk nesil Athlon'u piyasaya sürüyor. İlk Athlon'lar 1999 yılında çıkıyor. K7'ler. Ve ikinci önemli gelişme de AMD 99 yılında anakart olarak Intel'den ayrılmaya karar veriyor. Evet, çok bomba bir bilgi geliyor size şu anda. 1999 yılına kadar Intel anakart, AMD anakart diye bir ayrım yoktu. Bütün anakartlar Intel'di. AMD işlemcilerde Intel anakartlar takılabiliyordu. Soket aynıydı. 99'da AMD dedi ki ben artık Intel platformundan çıkıyorum. Kendi chipsetimi ürettireceğim. Kendi anakartımı ürettireceğim ve yani ben yoluma böyle devam edeceğim. Artık Intel'in bana verdikleriyle yetinmiyorum arkadaşım. Ben Intel'in takipçisi değilim, ben onun rakibiyim diyor. Diyor diyor ama işler pek de umduğu gibi yürümüyor. 1999-2000 yılları çok çok sancılı geçiyor AMD için. Çünkü Intel AMD'nin bu ayrılık kararından hiç hoşlanmıyor. AMD VIA'ya chipset ürettiriyor, VIA firmasına. Fakat bir sorun var. Anakart üretecek kimse yok. Kimse AMD anakart üretmek istemiyor. Bunun da nedeni Intel korkusu. Yani şimdi söyleyecek şeyler iftira ya da kulaktan dolma bilgiler değil. Mahkeme, yani yasal olarak kanıtlanmış şeyler. 99-2000 döneminde Intel anakart üreticilerini tehdit ediyor. AMD'ye anakart üretenin ümüğünü sıkarım. Onun başına bela olurum diyor. Şimdi pazarda bilinen ve hakim firma Intel'ken ve Intel böyle bir ultimatomu vermişken kimse de çıkıp AMD'ye anakart üretmeye cesaret edemiyor. Sadece iki firma cesaret ediyor. Bunlardan biri Abit firması. Artık aramızda değil bu firma. Ona ayrı bir bölüm yapacağım. Abit, başlarım senin işte ultimatomundan, ben kafama göre takılırım diyor ve AMD için anakart üretiyor. Hem de ne anakartlar üretiyor. Çok güzel anakartlar üretiyor. İyi gidi günler hey. Bir de buna karşı, Intel'in tehditlerine karşı anakart üreten ikinci bir firma var. O da Asus. Ama Asus da hani öyle çıkıp Abit gibi diklenemiyor. Asus gizli gizli AMD anakart üretiyor. VIA chipsetli. Hatta öyle bir gizlilik ki işte üzerlerinde hiçbir marka ya da yazı olmayan, etiket olmayan beyaz kutular. Ne demek istediğimi bilen bilir. Öyle kutularda gizli gizli satılıyor. Yani o dönem AMD işlemci bulmak kolay bir şey değil. AMD çünkü aynı zamanda distribütörleri sıkıştırıyor. Hele Türkiye gibi yerlerde insanlar AMD işlemcisi ithal etmeyle çekiniyorlar. Intel'in hışmına uğrayacağız diye. Anakartını da ithal etmeye çekiniyorlar. 2000-2003 arası dönem biraz AMD için biraz kara borsa bir dönem. Underground bir dönem. Çünkü bulamıyorsunuz hiçbir şey.
Hiçbir şekilde AMD anakart bulmak o kadar kolay değil. Böyle gizli gizli satılıyor. Hatta o dönem bir AMD Grup diye bir firma çıkıyor Türkiye'de. Ne üdüğü belirsiz bir firma. Bu firma çıkıp diyor ki AMD benim markam, işte onun patentini ben aldım. Kimse bu ülkede işte bizden izinsiz AMD işlemci satamaz, getirtemez, anakart satamaz diye ortalığı birbirine katıyorlar. İşte distribütör firmaların gümrükteki mallarına el koydurmalar mı dersiniz, onların satış ofisleri polise bastırmalar mı dersiniz? Bu AMD Grup denen ne ödüğü belirsiz firma piyasanın üzerine peydah oluyor. Ve AMD iyice underground'a kaçmak zorunda kalıyor. İnsanlar artık mağazalarında AMD işlemci ya da AMD anakart satamıyorlar. Korkuyorlar çünkü polis basacak bizi alacak diye. Öyle bir karmaşa dönemi. O dönemleri ben az çok hatırlıyorum. Yani öyle bir mağazanın içine girip de bana işte bir tane nForce chipsetli işte Asus anakart ver dediğiniz zaman kimse sizin yüzünüze bakmazdı. Çünkü o tarz şeyler de genellikle depo kapısının orada ya da böyle araba bagajlarının orada o tarz yerler satılırdı. Ben hiç bagajdan parça almadım ama hani öyle şeyler olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 2000'li yıllarda işte dediğimiz gibi AMD ayrılıyor. Kendi Athlon'larını çıkartıyor. Ondan sonra kendi Athlon 64'lerini çıkartıyor. Bu dönemde AMD'nin lehine bir olay gerçekleşiyor. Intel Pentium 4'ü çıkartıyor 2000'lerin başında. Ve Pentium 4 performans olarak resmen duvara tosluyor. İlk Pentium 4'ler, ilkini bırak bütün Pentium 4'ler berbat işlemciler. Hatta Intel bunları adam edebilmek için soketler değiştiriyor, saat hızlarını abanıyor ama bir türlü olmuyor. 2000 ile 2005 arası artık AMD'nin dönemi, Athlon'ların dönemi, Athlon 64'lerin, Athlon XP'lerin, Athlon FX'lerin dönemi. Tabi şimdi Intel duvara toslayınca, AMD de artık performans olarak fırlamaya başlayınca anakart üreticileri artık Intel'e karşı seslerini yükseltmeye başlıyorlar. Böyle artık Intel'in o tehditlerini pek duymazdan geliyorlar. İşte Intel AMD anakart üretirsen benimle çalışamazsın diyor. Gigabyte da diyor ki tamam kardeşim seninle çalışmam, ben de AMD ile çalışırım diyor. Çünkü artık AMD yükselişe geçmiş. Hem fiyat hem de performans bazında Intel'in bu dönemde gittikçe önüne geçmeye başlıyor. AMD işte Athlon XP'ler çıkıyor, Intel cevap veremiyor. AMD Athlon 64'ler çıkıyor, Intel hala cevap veremiyor. Hatta uzun süre 64 bite geçmeyi de ertelemeye çalışıyor. Bu arada x86 işlemcilerinde 64 bit desteği ilk defa AMD tarafından getiriliyor. Athlon 64'te. Bu Athlon 64'ler aynı zamanda AMD'nin sunucu pazarında oldukça hızlı yükselmesine neden oluyor. Çünkü 64 bitte işlemcilerin bellek desteği Intel'in klasik 32 bitlik x86'larından çok daha yüksek. Intel iyice köşeye sıkışıyor. AMD bu da gerisin geri vurmaya başlıyor. Athlon, Athlon XP, Athlon 64, Athlon 64 X2. AMD dünyanın ilk doğal çift çekirdekli işlemcisini de yapıyor. İşte FX57'ler çıkıyor piyasaya. Hatta belki şu anda beni izleyenlerin bazıları hala o işlemcileri kullanıyordur. Hala gideri var o işlemcilerin.
Intel iyice sıkışmaya başlıyor. Pentium 4'ün saat hızlarını arttırıyor, olmuyor. Soketini değiştiriyor, olmuyor. Hyper-threading, işte sanal izlek koyuyor, olmuyor. Xeon için ürettiği işlemcilerin bazılarını tekrar paketlendirip işte Pentium Extreme Edition diye satıyor, yine olmuyor. AMD daha ucuza ve daha yüksek performansla işlemci satıyor. Bu dönemde daha sonra araya başka bir firma daha giriyor. Şimdi bilen bilir. O VIA chipsetli anakartlar çok da performanslı anakartlar değildi. AMD'nin de biraz kas gücüne ihtiyacı vardı bu dönemde. Biraz havalı platformlara ihtiyacı vardı. Ve bu dönemde AMD'nin imdadına bilin bakalım kim yetişti. Sıkı durun. Nvidia. Nvidia ve onun efsanevi nForce chipseti, pardon, nForce 2 chipseti. Sorunlu mu, sorunsuz muydu? Yok, değil, sorunluydu. Ama AMD tarihinin en güzel chipsetlerini Nvidia üretti. İster inanın, ister inanmayın. Bir zamanlar AMD ile Nvidia böyleydi. Kan kardeşiydiler. Birbirlerini kollayan firmalardı. Hatta o dönemleri hatırlıyorum ben. O dönem işini bilen insanlar hep şunu derdi. İşlemci alacaksan AMD, ona bir tane de Nvidia anakart, ekran kartı takacaksın, keyfine bakacaksın. Hatta benim ilk kendi paramla aldığım bilgisayarın da Athlon 2500 işlemcisi vardı. Epox anakart, nForce 2 chipset. Bazılarına demek istediğim anladı. Ve GeForce FX 5200 ekran kartı. 64 bit, 128 bitlik. Yani o dönemin tam bir fiyat performans kralı bir bilgisayarım vardı. Çok uzun yıllarda çünkü gitti zaten. Son birkaç yıl öncesine kadar canavar gibi gitti. Ben kullanmadım. Bir akrabama verdim. Onlar da benden sonra bir 4-5 sene daha kullanmaya devam ettiler. Bir zamanlar işte Nvidia ile AMD'nin arası çok iyiydi. Ama bunun detaylarına ben daha sonra gireceğim. Nvidia'nın tarihinde gireceğim. Aralarındaki organik bağlardan bahsedeceğim. Neyse. Athlon 64 X2 çıktıktan sonra Intel iyice köşeye sıkışıp panikleyerek tarihin en büyük hatalarından birini yapıyor. Pentium D serisini çıkartıyor. Ben 2 sene Pentium D 820 işlemcisi kullandım ve kullandığım her gün o işlemciye küfrettim. Yani ömrümde bir sürü, bir sürü işlemci kullandım ama Pentium D kadar takoz bir işlemciye denk geldiğimi hatırlamıyorum. Bir kere çift çekirdekli diye piyasaya sürmüşlerdi ama AMD'ninkinden farklıydı. Athlon 64 X2'ler doğal çift çekirdekti gerçekten. Hani ortak ön bellek kullanımları vardı, şusu vardı, busu vardı. O şekilde çalışıyordu. Fakat Pentium D'ler doğal çift çekirdek değildi. Aslında bir metal plakanın altına iki tane Pentium 4 işlemcisini yan yana koymuşlar. Ön bellekleri bile ortak değil. İkisi de ayrı telden çalıyor. Hiçbir şekilde adam gibi çift çekirdek formasyonda AMD'nin 64 X2'leri kadar verimli çalışmıyordu. Çok ısınıyordu. Stok fanla boşta 45-50 derecelerde çalışıyordu. Yük altında 80'e çıkıyordu. Özel soğutma alman gerekiyordu ve hani overclock hak getire olmuyordu işlemci. Gıdıklayamıyordum bile işlemciyi. O kadar berbat bir işlemciydi.
Intel, AMD ile performans bazında yarışamadığını anlayınca tekrar çirkeflik yapma yoluna gitti. Bu sefer üreticileri tehdit edemiyor, onları sıkıştıramıyor. Büyük hacimli bilgisayar üreticisi HP gibi, Dell gibi firmaları da sıkıştıramıyor, ona da gücü yetmiyor. Intel bu sefer de çıkıp perakende firmaların üzerine çullanmaya başlıyor. İşte bu ithalatçılar, daha doğrusu daha lokal, Türkiye'deki daha lokal bilgisayar üreticileri, işte teknoloji mağazaları, biraz rüşvetle, biraz hatırla, ricayla, minnette, hiç olmadığı zaman birazcık da tehdit ve sopa göstererek AMD'nin piyasadaki bulunabilirliğini ve satılabilirliğini azaltmak için elinden geleni yapıyor bunu. Ama bunu bir yapıyor, iki yapıyor, üç yapıyor. Artık bir yerden sonra ip kopuyor. Doğal olarak AMD Intel'i mahkemeye veriyor. İşte serbest piyasanın kurallarını ihlal etmekten, rekabet şartlarını bozmaktan, işte kendisinin ticari satışlarını kasıtlı olarak baltalamaktan dolayı Intel AMD dava açıyor. Dava çabucak sonuçlanıyor tabii ki. Çünkü kanıtlar ortada, her şey çok bariz bir şekilde ortada. Intel AMD'ye 3,5 milyar dolar civarı bir tazminat ödemek zorunda kalıyor. Bir ceza ödemek zorunda kalıyor. Ve artık Intel kirle oynamaktan da vazgeçiyor. Ama bu noktada çok ciddi bir kırılma oluyor. Şimdi AMD artık Intel engelini geçmiş. Pazarda artık bir bilinirliği var, bir popülaritesi var artık. AMD bu sefer eski bazı, daha önceden beri kafasında tuttuğu bazı planları yürürlüğe sokmaya çalışıyor. Uzun zamandır da bu firmanın aklında Fusion diye bir fikir var. İşlemci ile ekran kartını birleştirip yeni bir platform yaratmak. Bunu yapmak için de AMD önce gidiyor Nvidia'ya. Dedim size kan kardeşi bunlar. Nvidia'ya gidiyor. Diyor ki işte Nvidia'ya gelin hadi biz sizi satın alalım ya da birleşelim. Güçlerimizi birleştirelim ve yeni bir füzyon yaratalım. İşte işlemci dünyasında, ekran kartı dünyasında yeni bir devrim yaratalım diyor. Olmuyor. Neden olmadığını anlatacağım size. Keşke olsa mıydı? Acaba olsaydı ne olurdu? Bence çok ilginç şeyler olurdu. Yani düşünsenize AMD ile Nvidia'nın birleştiğinden onların bir tek bir güç olduğunu düşünsenize yani bir taraftan. Yani piyasada bence ne Intel bırakırlardı ne IBM ne Apple, herkesi silip süpürürlerdi. Ama olmadı. Neden olmadığını Nvidia'nın tarihini anlatacağım size. Olmayınca AMD gitti diğer büyük ekran kartı üreticisi olan ATi satın aldı. ATi satın aldı ama ondan sonrası AMD için tam bir kaos oldu. ATi satın aldıktan sonra AMD çok ciddi anlamda bocalama sürecine girdi. Bir patinaj sürecine girdi. Çünkü ATi de AMD kadar büyük bir firma. AMD ATI'yi hazmetmeye çalıştı. Yani direkt kendi bünyesine katmaya, birleşmeye, onu ele geçirmeye, tamamıyla yutmaya kalktı. Tabii ki o kadar büyük bir firma yutmaya çalışmak ciddi sorunlara yol açtı. Firma birçok anlamda geriledi, bocaladı, kavgalar, kaos çıktı. Jim Keller gibi K7 mimarisinin öncü tasarımcılarından birçok değerli mühendisini kaybetti. Sadece işlemci tarafından değil, ekran kartı departmanında da ATI'den de birçok büyük mühendis ve yönetici dağıldı, başka yerlere gittiler.
Intel de bunu fırsat olarak kullandı. Ben madem işte bu işi çamura yatarak yapamıyorum, hazır AMD'de tökezlemişken ben teknolojiye abanayım dedi. Çok da iyi etti. O Pentium D saçmalıklarını falan filan bir kenara itti ve Core mimarisiyle yeni başlangıç yaptı. Önce Core M çıktı, Core Duo çıktı, Core 2 Duo çıktı. Sonra Core 2 Quad çıktı. İyice farkı açmaya başladı AMD, Intel. AMD'de ilk başta cevap verebilmek için birinci nesil Phenom ve laptoplar için Turion serisi işlemcilerini çıkarttı ama bu işlemciler başarılı olmadılar. Çünkü firmanın sallantıda olduğu bir dönemde çıkmışlardı. İlk nesil Phenom'lar hem çok ısınıyorlardı, güç tüketimleri fazlaydı ve hız aşırtma yetenekleri düşüktü ki AMD her zaman yüksek hız aşırtma potansiyeliyle tanınırdı. Laptoplara çıkan ilk nesil Turion modellerinde bazı sorunları vardı. Soğutma blokları hatalı tasarlanmıştı. Bu yüzden özellikle Acer modelleri çok ısınıyordu. İşte bu AMD'nin çok ısınıyormuş muhabbeti o ilk nesil Phenom'lardan ve Turion'lardan gelir. Neyse, AMD daha sonra bunları toparlayıp ikinci nesil Phenom'lara geçti. Phenom 2'lere geçti. Tabi bu sırada da artık Intel Core 2 Quad'ı bırakıp Nehalem'e yani Core i serisine geçmişti. Aslında 2011'e kadar AMD için durum pek kötü değildi. Phenom 2 serisi gayet iyi bir seriydi. Ben mesela 3 sene Phenom 2 X4 955 Black Edition kullandım. Çok da güzel işlemciydi. Sattığıma da çok pişmanım. Keşke şimdi hala olsa kullansam. Yani ama neyse işte yaptık öyle bir delilik. Phenom 2'ler salt performans olarak Intel'in Core i7 serisinin karşılığı değildi. Onlara karşılık veremiyordu ama i3'ler ve i5'ler karşısında çok iyi alternatifti fiyat ve performans olarak. İşte 2011 yılına kadar pek bir sorun yoktu. Fakat 2011 sonu, 2012 başı gibi Intel Pentium 4'te nasıl duvara tosladıysa AMD de Bulldozer de öyle duvara tosladı. Şimdi buldozer mimarisi ilk defa 2010 sonunda duyurulmuştu yanlış hatırlamıyorsam ve biz çok heyecanlanmıştık. İşte yeni bir mimari geliyor, buldozer geliyor. Daha sonra dediler ismi FX olarak FX yapılacak dediler ismi. Biz yine çok heyecanlandık. O FX57'ler falan geri mi gelecek? O işte acayip reklamlar, Terminator'ın altında I'll be back yazmalar falan. İşte etrafa düşen bazı işte testler, mestler, kaynağı belli olmayan testler. Bir bakıyorsun işte AMD'nin işte en üst model FX işlemcisi Intel'in 2600K'sına işte tur bindiriyor falan filan. Tabii biz aslında o tarz testler çıkınca biraz şüphelenmeye başladık. Yuh dedik. Ama hani FX'lerin geçmişini bildiğimiz için de acaba olur mu? Olursa da güzel olur. Yani olmamış şey değil diyorduk. Ve 2012 başında AMD'nin buldozer mimarili FX işlemcileri piyasaya girdi. Ve açıkçası beklentileri karşılamaktan son derece uzak işlemcilerdi maalesef. Çünkü AMD FX'lerde kullandığı buldozer mimarisi çok tuhaf bir yola gitmişti. Aslında buldozer mimarisi kötü bir mimari değil. Öyle bir şey sakın düşünmeyin. Ama yanlış zamanda ve yanlış şekilde piyasaya çıktı. AMD buldozerde şunu yaptı.
Daha önce işte Intel Core serisi, işte Phenom ailesi. Bunlarda biliyorsunuz güçlü çekirdekler var. 4 çekirdek, 2 çekirdek, güçlü çekirdekler vardı. AMD'de hani ben bir işlemci zarının altına 4 tane kaslı çekirdek koyacağım ama onun altına 4 tane modül koyayım. Toplamda 8 tane işlem birimi olsun. Bunlar bir komut geldiği zaman bunu kendi aralarında paylaşıp işlesinler. Böylece hani daha az enerji tüketiriz, daha hızlı çalışırız. Felsefe güzel, fikir güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var ortalıkta. Şimdi piyasada bir Intel'in Core mimarisi var. Ve herkes tek çekirdek kuvvetine odaklı program geliştiriyor. Zaten bu ihtiyacı karşılayabilecek Intel gibi bir firma varken ve pazarın büyük bir kısmına hakimken millet niye çıkıp AMD'nin buldozerine özel yazılım yazsın? Ha burada AMD'nin de suçu var. AMD de buldozer mimarisini piyasaya sürdüğünde hiç çıkıp da buna yönelik bir yazılım desteği de sunmadı. AMD koydu işlemci öyle, ahında budur kullanın. Zaten AMD'nin eskiden beri bir sorun da budur. Yazılım desteği çok zayıftır. Bu yüzden tabii AMD'nin ilk nesil FX işlemcileri başarılı olmadı. İşte APU'lar devreye girdi. Fakat işte işlemci ayağında zayıf oldukları için onlar da çok talep görmedi. AMD zaten bu aralar çok ciddi anlamda mali sıkıntılar, sorunlar yaşadı, onlar bunlar yaşadı falan filan derken Intel tabii 7. vitese taktı gitti. Meşhur tik-tak stratejisine geçtiler. Intel bir sene yeni mimari getiriyor, ertesi sene onu güncelliyor. Bir de sürekli nanometre küçülmeye gidiyor. Bugün piyasada satılan FX serisi işlemciler hala 32 nanometre iken Intel bugün 14 nanometreye geçmiş, hatta 10 nanometreyi zorluyor. AMD iyice geride kaldı. Intel AMD'yi temiz oynadığı dönemde geçti. Kirli oynadığı zamanda değil, temiz oynadığı zamanda. Bugün de görüyorsunuz AMD garibim ne yapsın, işte işlem saat hızlarını yükseltip hala buldozer mimarisini adam etmeye çalışıyor. Günümüze geldiğimiz zaman AMD'de güzel değişiklikler var mı? Var. Sonunda buldozer mimarisinin bir halta yaramayacağını anladılar. Yeni bir mimari üzerine çalışıyorlar. Zen mimarisi. 4 ay sonra ne olduğunu göreceğiz. Zen oldukça umut verici bir mimari. Onun detaylarını ben daha önceki bir videomda girmiştim. Sayfamda bulabilirsiniz. Ekran kartı departmanı biliyorsunuz geçen sene ayrıldı AMD'de. Zaten en başında olması gereken şey oydu ama zararın neresinden dönülürse kârdır. Yeni CEO Lisa Su AMD'nin ekran kartı departmanı ayırdı. Başına Raj Koduri adına bir mühendisi koydu. Ona da dedi ki bundan sonra sen ne yatırımcılarla ne hissedarlarla muhatap olacaksın. Bundan sonra bana muhatap olacaksın. Radeon Technologies Group ekran kartı departmanı senindir, eti senin, kemiği benim dedi. Ki bunu dediklerinden beri, yani ekran kartı bölümü ayrıldığından beri AMD sürekli pazar payı kazanıyor. Yani geçen sene bu aralar ekran kartı pazarında AMD %18'lere kadar düşmüştü. Nvidia da %82'lere kadar çıkmıştı neredeyse. Fakat son yapılanmadan sonra AMD %40'lara dayanmış durumda. Hatta hep şunu söylüyorlar. AMD neden GTX 1070 ve 1080 cevap veremedi diye soruyorlar bana. Cevap şu: veremedi değil, vermedi. Çünkü stratejileri başka.
AMD'nin bugün amacı performans liderliğini ele geçirmek değil, pazar payını arttırmak. Pazardaki bulunurluğunu ve satış oranlarını arttırmak. O yüzden zirveyi Nvidia'ya bıraktılar. Çünkü GTX 1070, 1080, Pascal Titan, Ti'ler falan bunlar ekran kartı pazarının %5'ine %4'üne hitap ediyor. AMD pazarın %95'lik kısmına şu anda hitap ediyor. Ve stratejileri gayet iyi gidiyor. Analiz raporları doğruysa AMD 2017'ye pazarın %40-45'ine hakim olarak başlayacak. İyi bir gelişme onlar için. Zen'den çok umutluyuz. Umutlu olmak zorundayız. Çünkü Zen mimarisi AMD'nin işlemci tarafındaki belki de en son kurşunu. Yani firma tamam son zamanlarda bir silkelendi, o üzerindeki bütün yükleri attı, tekrar bir toparlandı, kendine geldi ama hani nefesi de kesilmek üzere AMD'nin. O yüzden 2017 yılı AMD için bir nasıl derler sana, ya hep ya hiç dönemi olacak. Bakalım ne olacak, çok merak ediyoruz. İnşallah yola devam ederler. Çünkü yola devam etmezlerse tek bir firmanın insafına kalırız. Tek firmanın insafına kaldığımızda da hiç güzel şeyler olmuyor biliyorsunuz. Neyse, bugün bu kadar. Bir sonraki videomuzda Nvidia'nın tarihinden bahsedeceğim. Tarih sürecindeki içinde Nvidia'dan bahsedeceğim. Orada da çok ilginç hikayeler var. Orada da çok hoş hikayeler var. Neyse, mavi ekransız günler dilerim.